Selamun aleyküm. Kazakistan, Özbekistan, Rusya, Kırgızistan, Türkiye. Selamun aleyküm. Oraza açanların orazası kabul olsun. Açacak olanların Allah bir an önce oraza açım saatini getirsin. Herkesin orazası kabul olsun. Dilekleri kabul olsun. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Kim, Çimkent'te şu anda her şey güzel, Allah'a şükür. Çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz, evimize gidiyoruz. Kazasız belasız bütün İslam aleminin Ramazan bayramını sağlık, sıhhat içinde karşılamasını temenni ederim. Herkesin dilekleri kabul olsun. Herkesin Allah'a olan inancı bütün olsun. Her şey Yaradan'ın elinde. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımızda biraz eee, kendimden bahsedeceğim. Burada nasıl geldiğimden, nasıl çalıştığımdan, ne yaptığımdan. Ben iki bin on bir yılında Antalya'dan Kazakistan'a geldim. Astana'ya geldim. Ve Astana'da Divan Restoran diye bir restoranın açılışını yaptık. dört sene orada çalıştım. O ilk geldiğim patronum Hakan Akgün diye bir Türk abimiz vardı. Elazığ Palu'dan. Ve bu insanla dört sene çalıştım. Allah o insandan razı olsun. Zaten Kazakistan'da üç tane çok iyi patronum oldu. Birisi Hakan Bey, birisi Adil Bey, Aydın Bey, birisi de Süleyman Bey. Şimdiki patronumuz. Şimdiki patronumuz e, Ahıska Türk'ü. Dünya iyisi bir insan. Kara gün dostu. Öyle şey değil yani. Kendini bilmez biri değil. Ve her zaman insan gibi olan insanlara ellerinden geldiği kadar yardım ediyorlar. Evet arkadaşlar. Biraz şöyle Çimkent'in trafiğinden bahsedelim. Böyle bakın.
YouTube'u sizle beraber YouTube'u yaşıyoruz. Çimkent'te YouTube'u yaşıyoruz. İnadına canlı yayın diyoruz. İnadına inadına like diyoruz. Canlı yayın diyoruz. Ve gerçekten söylüyorum. Şimdi ben burada bu canlı yayınları yapıyorum ki benim saat izlenme saat sürem dolması lazım. Allah'a şükür abone sayım yirmi dört bin. Şimdi istiyorum ki bakın böyle YouTube'da kanalımın bir an önce şaha kalkıp ve siz değerli arkadaşlarımla beraber güzel şeyler yapıp, güzel şeyler paylaşıp ve gerçekten insan gibi insan olmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela ben burada power olup çalışıyorum. Это я повар, турецкий кухня. Çok помощник öğrettim. Помощник yardımcım çok oldu. Usta çok öğrettim. on iki seneden beri buradayım. Ve bu on iki sene süresinde çok insan gördüm. Çok adam gördüm. Ama şu bir gerçek. Daha yeni yeni buradaki insanlar işçiliği, çalışmayı yeni yeni öğreniyorlar. Daha önceleri hep böyle çalışmaya alışkın değillerdi. Yeni yeni kendi kendilerine artık çalışmaları gerektiğini ve çalışmaktan sonra her zaman e, nasıl söyleyeyim, bir şeyi başaramayacaklarını yeni yeni öğrenmeye başladılar. Ve biz de buna burada bazı insanları yardımcı oluyoruz. İşte çalışmanın, bir meslek sahibi olmanın ne kadar güzel olduğunu, yarın bir gün evlendikleri zaman çoluğunun çocuğunun ailesinin başkasına muhtaç olmayacağını, bu mesleği yaptığı sürece her zaman kendi gücüyle, kendi şeyiyle bir yerlere gelebileceğini anlatmaya çalışıyorum. Ve gerçekten de inanıyorlar, seviyorlar. Yani Bayağı çok öğrettiğim insan var. Kazak olsun, Özbek olsun, Kırgız olsun, Rus olsun. Çok insana burada yardımcı oldum. Eli ekmek tuttu. Povur olup çalışıyor şimdi çok insan. Ve aynı zamanda gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Niye gurur duyuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlara iş öğretiyorsun. İnsanlara ekmek parası kazanmayı öğretiyorsun, aşılıyorsun. Yani boş gezmenin bir faydası olmadığını ve çalışarak hayatlarını kazanabileceklerini aşılıyorsun. Yani Kazakistan'da okul okumak çok basit. Okuyup bir yere gel gelebilmek çok basit. Ama hayat ucuz. Maaşları az. O yüzden insanlar bizim mesleğimizde, pol ustalıkta, povrulukta kazandığı parayı bir muallim almıyor. Şu anda bir öğretmen bizim aldığımız parayı almıyor. Bir polis bizim aldığımız parayı almıyor. O yüzden yeni yeni Türk mutfağının, povruluğun şeyi arttı, değeri arttı. İnsanlar diyorlar ki usta sen doğru söylüyorsun. Sen dürüst hareket edersin. Biz başkaca gidip başka cumhurlar yapsak bu saatte akşamdan almış. Şimdi yerel personel altmış yetmiş seksen bin T L, yüz yirmi bin T L çalışıyor. Ama bizim mesleğimizde iki yüz seksenlerden iki yüz yetmiş binlerden başlıyor ma- maaşları. Ve bu da burada gerçekten iyi bir para. Herkes de bunu artık yapıyorlar. Garsonluk olsun. Mesela garsonluk bir meslek olarak görmüyorlardı bizim ilk geldiğimiz zamanlar. Sadece diyorlardı ki ya garson işte ne olur. Afsant ne olur. Ama şimdi öğrenmeye başladılar. Afsantlık da bir meslek, aşçılık da bir meslek, fırıncılık da bir meslek. Ya bir Kazak artık Türk lahmacununu yapıyor. Bir Özbek Türk lahmacununu yapıyor. Bir Rus Türk lahmacununu, pidesini, kebabını yapıyor. Biz burada bunları başardık arkadaşlar. Biz burada bunları başardık. Yani çok meslektaşım Kendi mesleğini öğretmiyorlar. Halbuki öğrensinler de benden meslek öğrensinler, ustalık öğrensinler. Ben onlara o tezgahı bırakayım gideyim. Benim düşüncem bu. Ama Allah katında Allah bana sevap yazıyor. Ben bunu biliyorum. Çünkü bir insanın çoluğunun çocuğunun rahat yaşaması için bir insana iş öğretiyorsun. Ekmek parasını kazanabilmek için bir adamın koluna altın bilezik takıyorsun. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok başarılı bir şey. Ve o yüzden de yani ben ne biliyorsam meslek uğruna ne biliyorsam seve seve öğretirim. Ve öğreteceğim de Allah nasip ederse beni kim dinleyip, kim sınayıp, kim adam gibi ustam deyip saygı gösterirse ben o adama bildiğim her şeyi öğretirim. Her bir şeyi öğretirim. Niye? Çünkü arkadaş hayat kolay değil. Bakın arkadaşlar, burası yeni açıldı. Burada da benim yetiştirdiğim Power arkadaşımız burada çalışıyor. Ve bana her şeyde ustacığım Allah senden razı olsun diyor. Bu çok önemli işte. Bir insanın senden iş öğrenip de seni sılaması, sana saygı göstermesi, Allah razı olsun demesi çok önemli arkadaşlar. Onun için sizden ricam, elinizden geldiği kadar mesleğinizi başka arkadaşlarınızla da paylaşın. Yani ne biliyorsanız, bildiğiniz şey bir şey öğretin. Hani Mustafa Kemal Atatürk ne diyordu? Bana bir şey öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyordu. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bırakın. Siz öğretin. Onlar ya bilsin ya bilmesin ama Allah biliyor ya. Değerli arkadaşlarım, dostlarım, bağlarım. Benim sizlerden isteğim kendi mesleğiniz, kendi branşınız ne olursa olsun bir insanlara faydalı olmaya çalışın. Bir insanlara iş öğretmeye çalışın. Yani siz kaybetmezsiniz. Ama sizden benim ricam bu YouTube'da, YouTube kanalımda bir canlı yayın daha yaptım. Bir paylaşım daha yapıyorum. Sizden benim ricam lütfen Çalış, e, izlenim saatlerini yükseltelim. Like'ları basmayı lütfen esirgemeyiniz. Abone olmayı esirgemeyiniz. İzlenme, biraz izlenme, пожалуйста. İzleyiniz. Посмотри, пожалуйста. Videolar, посмотри. Like'lar, пожалуйста. Herkese, Türkiye'me, Kazakistan'a, Kazakistan'daki bağlarıma, Özbekistan'daki beni tanıyan, izleyen bütün dostlarıma, bağlarıma, Kırgızistan'daki bütün dostlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar, hayırlı gün. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bir YouTube kanalında daha buluşmak üzere. Sevgiler, saygılar. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Sağ olunuz. İyi akşamlar. Burada bitiriyorum yayınımı. Çok teşekkür ederim.